Herkese merhabalar. Biz şimdi evden çıktık, gidiyoruz. Evet, uzun zamandır video çekmedim. Böyle pek de modum da yerinde değildi. Size anlatacağım. Şu işimizi gücümüzü halledelim. Ondan sonra eve doğru geçeriz hep birlikte. Şöyle kahvemi yaptım arkadaşlarım. Şöyle sizler de çaylarınızı kahvelerinizi yapın. Bugün böyle bolca dertleşme videosu. Şöyle birlikte biraz sohbet edelim. Birlikte vakit geçirelim sizlerle beraber. Sizlere anlatacaklarım var. Haydi in içeriye. Ben de şunu yıkayayım hemen. Kuruyup kalmasın kahve içeride. Geliyorum ben de. Ben de şöyle bir yudum alayım. Soğuk kahveyi, çayı hiç sevmem. Soğumadan içeyim. Çaylarınızı, kahvelerinizi aldıysanız şöyle hep birlikte sizlerle sohbet etmek istedim. Selma nerelerdesin, niye yoktun dediğinizi duyar gibiyim. Hepsini sizlere anlatacağım. Bazı şeylerin olup bitmesini, resmileşmesini bekledim. O yüzden de yoktum bayağıdır buralarda. Bir takım evrak işleriyle vesaire ilgileniyordum. Hepsini anlatacağım sizlere. Ama ondan önce halinizi, hatırınızı sormak istiyorum. Nasılsınız, iyi misiniz? İnşallah iyisinizdir. Keyfiniz yerindedir. Her şey yolundadır. Bu süre zarfında günleriniz inşallah güzel geçmiştir. Bizleri soracak olursanız iyiyiz çok şükür. Sabah kalktık, çocuklara kahvaltısını hazırladım. Mutfağı toparla, evi toparla, süpür. Yerler inanılmaz kirlenmişti. Yerleri sildim, ev işlerini bitirdim. Tam şöyle kahvemi içecektim, telefonum çaldı. Bir telefon bekliyordum. Telefonum geldi. Gittim, imzamı attım. Artık her şey resmileşti. Ama bir imza ile inanın bütün yıllarım hafifledi yani. Bir imza ile yıllarımın hafiflediğini, yükümün hafiflediğini hissediyorum. Yılların verdiği yük gitti yani. Öyle söyleyeyim sizlere. Belki yeni takipçiler oluyor. Yeni takipçilerimiz bilmez. Eski takipçilerimiz bilir. Senelerdir ben kurumsal firmada muhasebe departmanında çalışıyorum. Muhasebecilik yapıyorum. Çok düşündüm arkadaşlarım. Doğum iznindeki süre zarfımda, doğumdan önce çok düşündüm. Ama artık Çok da kurumsal hayatı istediğimi düşünmüyordum. Ben talep ve isteklerimizi şirketimize sundum. Şirketimiz talep ve isteklerini bana sundu. Belli başlı şeylerde mutabık kaldık ve bugün iş hayatım sonlandırıldı. Ben şu anda mutluyum. Yani içimde hiçbir burukluk yok. Çünkü bunu çok düşünerek, çok böyle ölçüp biçerek karar verdim. Uras'a bakmam gerekiyordu zaten. Kurumsal hayattan da biraz yorulmuştum açıkçası. O yüzden bu bir veda değil kesinlikle kurumsal hayata. Birazcık ara vermek istiyorum. Bakın, üniversiteden mezun olur olmaz senelerdir hiç ara vermeden çalışıyorum. Hem kurumsal hayatta çalışıyorum, aynı zamanda sosyal medyada içerik üretmeye devam ediyorum. Bir yerde artık 30 yaşımdan sonra birazcık yavaşlamam gerektiğini düşünüyorum. Burada birazcık yavaşlayacağım. Burası artık 3 yaşına geldiğinde, artık her şeyini ifade edebilecek yaşa geldiğinde ben de kaldığım yerden iş hayatıma devam ederim diye düşünüyorum. Bu bir son değil yani. Öyle düşünmeyin. Çünkü beni örnek alan çok arkadaşımız var. Bana çok mesaj geliyor. İşte seni çok örnek alıyoruz. Hem iş hayatında çalışıyorsun masa başında, hem geliyorsun sosyal medya içerik üretiyorsun, temizliğini yapıyorsun, çocuklarına bakıyorsun. Hiçbir destek almıyorsun diyen o kadar kişi var ki. Evet, bunları çok severek yapıyorum. O yüzden de kimseden destek almıyorum. Sabah erkenden kalkıyorum, bütün işlerimi bitiriyorum. Ama kurumsal hayatımı burada bitirmiyorum. Hani onu tekrardan söyleyeyim beni örnek alanlara. Sadece bir ara vermek, biraz dinlenmek istedim. Ama şirketimiz bütün haklarımı vererek işimi sonlandırdı. Yani sağ olsunlar, beni hiçbir şekilde mağdur etmediler. Benim gönlümü hoş tutup beni gönderdiler. Öyle söyleyeyim size. Hepsine çok teşekkür ederim. Bütün haklarımı alarak gidebildiğim için çok mutluyum. Çünkü aslında onlar benim çocuklarımın rızkı. Ben Mira'yı 2 yaşından beri kreşe veriyorum. Ondan çaldığım zamanla çalışıyorum. Çalışıyordum. Öyle söyleyeyim size. Aslında paranın miktarı hiç önemli değil. Azlığı, çokluğu hiç önemli değil. Ama çocuklarımın rızkını almak tabii ki de beni çok mutlu etti. O yüzden emeklerimin karşılığını almak gerçekten mutlu etti beni. O şekilde de ayrıldım. Öyle yani, artık diplomalı bir sosyal medya içerik üreticisiyim. <laughs> Ev hanımıyım diyeyim size. Şaka bir yana, birazcık yavaşla Selma. Çok koşturuyorsun, çok tempolu yapıyorsun ama bu tempo biraz beni yormaya başladı. Şu anki hayatımdan da çok memnunum. İçerik üretmek de öyle sandığınız kadar kolay bir şey değil. Düşünüyorsunuz bir kere. Şu kameranın karşısına geçip video çekmek benim için problem değil ki. Ne çekeceğinizi düşünüyorsunuz. Sadece burası değil, Instagram'a video çekiyorum, Reels'ler, onları düzenlemek, editlemek. Yani sosyal medyada içerik üretmek hiç kolay bir şey değil. Ama ben burayı seviyorum. Sizleri seviyorum. Sizlerin samimiyetini seviyorum.
Pazarda, markette, yolda karşılaştığımızda bana sarılmanızı, beni evinizin kızı olarak görmenizi çok seviyorum. O yüzden sosyal medyada içerik üretmeye devam edeceğim. Kurumsal hayata küçük bir mola. Yani bu bütün kurumsal hayatlarda vardır. Şu olaydan çok soğumuştum son zamanlarda. Yani burada gitseniz bir markette de çalışsanız, herhangi bir çağrı merkezinde de çalışsanız, öğretmenlikte yapsanız, doktorlukta yapsanız, şu iş yerlerinde şöyle bir şey var. Herkes birbirinin arkasından deli gibi atıp tutuyor. Birbirinin düşmanı. Bir bakıyorsun sosyal medyada videolarını beğeniyor. Bir bakıyorsun yüzüne ay canım, ay cicim yapıyor. Ondan sonra herkes maddi açıdan birbirini yarıştırıyor. Evini, arabasını, çocuklarının okuduğu özel okulları, osunu busunu. Ya o kadar samimiyetsiz ortamlar ki artık ben samimiyetsiz şeylere tahammülüm yok. Direkt hayatımdan çıkartıyorum ya. Hani samimiyetsizliği sevmiyorum yani. Bu her şirkette vardır. Biraz bazı şeylerde adaletsizlik, samimiyetsiz olduğunu da düşündüğümde biraz orada zaten soğumaya başlamıştım. Öyle arkadaşlarım, yani böyle bir karar aldım. Ben şimdi yeni bir iş yerine gitsem orada da aynı şeyler olacak. Bu iş hayatının verdiği şeyler. Ama öyle yani böyle bir karar aldım. Bakalım hakkımda hayırlısı olsun. Şimdi nerede çalışıyordum falan diye yorumlara illaki yazılacak. Ben hiçbir zaman nerede çalıştığımı burada paylaşmadım. Hiçbir zaman şirket adı vermedim. Şirket adı vermenin doğru olduğunu düşünmüyorum. Ya da ama gerçekten çok severek ve saygı duyarak ayrılıyorum. Onu söyleyebilirim. Sadece bir kişiye, insan olarak bir kişiye kırıldım. Çünkü benim istek ve taleplerim asla onu ilgilendirmedi. Sadece kendi istek ve taleplerini bana yaptırmaya çalıştı. Ben kendi istek ve taleplerimi defalarca söylememe rağmen benim istek ve taleplerimi dinlemek istemedi. Ben de artık bu kadar iş hayatımda ilk kez müdürümüze gittim yani. Ona istek ve taleplerimi söyledim. O da bakın katılır katılmaz önemli değil ama en azından insan yerine koyup dinledi yani. En azından sonuna kadar dinledi. Sağ olsun yani tam bir babacanmış yani, dinledi. Sakinleştirmeye çalıştı falan vesaire, öyle şeyler oldu yani. Orada sadece bir kişiye gönül kırgınlığım var. İsim falan vermek istemiyorum çünkü kimseye söz hakkı tanımak istemiyorum ama yani gönül kırgınlığım oldu. Orada birazcık üzüldüm açıkçası. Çünkü önüm yani sanki böyle bir kesilmeye çalıştığını hissediyor hissine kapıldım. Her şey okeyim. Her şey evetim ama bilmiyorum yani benim Birisinin beni böyle aptal değil mi, saf yerine koyması zoruma gitti açıkçası. Sanki böyle beni böyle ezecekmiş hissine kapıldım. O noktada artık onunla bazı şeyleri çözemeyeceğimi düşünerek müdürümüze gittim vesaire vesaire, öyle şeyler oldu. Ona birazcık gönül kırgınlığım oldu sadece. Ama herkesin yolu bahtı açık olsun. Herkese kalbi kadar güzel bir hayat diliyorum. Öyle. Şimdi bana yazacaksınız neden bıraktın, niçin bıraktın, masa başı işi falan filan diye eminim. Ama lütfen kararıma saygı duyun. Ben yani her şekilde benim çalışkanlığımı, her şeyimi biliyorsunuz. Yani çalışmak istesem her şekilde çalışırım. Siz de biliyorsunuz. Sadece küçük bir ara vereceğim. Öyle arkadaşlarım, yani sosyal medyaya bu süre zarfında daha fazla içerik üreteceğim. Şunu da söylemek istiyorum. Bakın, sosyal medyaya içerik üretmek, az önce de söyledim, hiç kolay bir şey değil. Ama sosyal medyanın şu artısı var. Evinizin konforunda çalışıyorsunuz. Evinizin konforunda içerik üretiyorsunuz. İsterseniz öğlen 12'de kalkın, isterseniz sabah 9'da kalkın. Başınızda dikilen bir müdür yok. Tamamen patron sizsiniz sosyal medyada. Sizin patronluğunuzun eşliğinde bir içerik üretiyorsunuz. Sosyal medya aslında kadınların daha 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 aktif olması gereken bir yer. Çünkü kadınlar hem çocuklarına bakabilir hem de evinin konforunda istediği saatte yatıp istediği saatte kalkıp içerikler üretebilir. O yüzden kadınlar kesinlikle sosyal medyada bence daha fazla desteklenmeli. Hem çocuklarına bakıyor hem de içerik üretip ekonomiye destek sağlıyor. Çünkü biz içerik üretiyoruz ama biz vergimizi veriyoruz. Yani biz ekonomiye de katkı sağlıyoruz. Sosyal medyada içerik üretmeyi hiç hafife almayın. Evet, ben inanın TikTok hesabı açmadım. TikTok bilmiyorum yani bana hitap etmiyor. Ama YouTube gerçekten çok kaliteli bir platform. Artık televizyonlar bitiyor ve herkes YouTube'a içerik üretiyor. Çok değerli gazeteciler, çok değerli sanatçılar, çok değerli sunucular. Bakın herkes artık YouTube'da içerik üretiyor. Bence eğer evdeyseniz ve bir şeyler yapmak istiyorsanız kesinlikle YouTube'a, Instagram'a içerik üretin derim sizlere. Çünkü evinizin konforunda çalışma lüksünüz var ve kafanızın başınızın üstünde dikilen patronunuz yok. Şunu ne kadar yaptın, bunu ne kadar yaptın yok. İş stresi yok. Patron sizsiniz ama içerik üretmenin kalitesi bence burada çok önemli. Öyle.
Ben de videoyu yavaş yavaş sonlandırayım. Hayatımda uzun zamandır düşündüğüm ama bir türlü gerçekleştiremediğim radikal kararımı gerçekleştirdim. İnşallah hakkımda hayırlısı olur. İnşallah hakkımda güzel şeyler olur. İnşallah hepimizin hakkında güzel şeyler olur. Çocuklarımı bir süre kendim bakıp biraz büyütüp ondan sonra kaldığımız yerden kendi kanatlarımla uçmaya devam edeceğim. Bu zamana kadar beni çok desteklediniz. Bu zamandan sonra da desteklerinizi esirgemeyeceğinizi çok iyi biliyorum. Böyle arkadaşlarım.
Biz akşam yemeğimizi yedik arkadaşlarım. Taze fasulye, pilav, cacık yapmıştım. Çok şükür bugün de karnımız doydu. Ben Miray'la oynadım. Biraz doktorculuk, biraz kuaförcülük oynadık. Mehmet de hem Miray'la hem Uras'la ilgilendi. Çocuklar yattı. Videoyu editledim, geldim. Yalnız böyle her şey güllük gülistanlıkmış gibi biraz anlatmış gibi oldum. Böyle objektif davranmak için ama hani o kadar da rahat geçmedi süreç. Biraz psikolojim de bozuldu. O yüzden de buralarda değildim açıkçası. Bilirsiniz benim böyle yapım naif, tartışmalara falan ben hiç gelemem. Beni zaten biliyorsunuz. Ama hani benim en çok zoruma giden şey şu oldu arkadaşlarım. Hani başkasının kendi menfaati için sırf sizi düşünüyormuş rolü yapması. Hani artık ben rollere gelemiyorum. Ama öğle yemeğinde iş arkadaşlarımla vedalaştım, müdürlerimle vedalaştım. Her şey çok güzel geçti. Güzel bir yemek yedik. Eve geldim. Müdürümüzle vedalaşırken sağ olsun anneler günü hediyem şirkette kalmış. Onu da verdi. Hakka girmek istemedi sanırım. Düşündü, verdi. Mira zaten hemen açtı bunu. Burada anneler günü özel yazı var. Şöyle şal hediye ettiler. Bakın anneler gününe özel kurumsal hayattan aldığım son hediye şimdilik. İnşallah ileride daha güzellerini almak nasip olsun. Şöyle benim biliyorsunuz krem rengi bir montum var. Onunla takım olur. Rengi de güzel denk geldi. Öyle. Ben de yavaş yavaş sizlere veda edeyim. Instagram DM kutum patlamış durumda. YouTube yorumlarda neredesin neredesin dediniz. Biliyorum haklısınız ama kendim iyi değilken size iyi bir enerji veremezdim. Toparlandım geldim arkadaşlarım. Kaldığımız yerden devam inşallah. Sizleri çok seviyorum. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoş kalın, hoşça kalın. Öpüyorum hepinizi. Görüşmek üzere.